Samsun'da narkotik polis tarafından bir tırda yapılan aramada 3 kilo 950 gram skunk adlı uyuşturucu ele geçirildi. Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri alınan istihbari bilgiler doğrultusunda yaptıkları takip ve çalışma sonucu İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi'nde durdurdukları tırda arama yaptı. Tony adlı narkotik dedektör köpeğiyle yapılan aramada tırın dorsesinde çanta içinde paketler halinde 3 kilo 950 gram skunk adlı uyuşturucu madde ele geçirildi.
Bravo sana. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Renk koku görünümü itibariyle skunk maddesine benziyor.
Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı.